Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. 7 gün önce Pehol attım Borsa Bilgini YouTube kanalına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eder fiyatı gözükmüyor ama 1.78 şu anda, bakın 1.78, zaten videomuzun başlığında da Pehol 1.78 sıkışma var olarak paylaşmıştık. 7 gün önce paylaştık. Pehol arkadaşlar. Pehol. İkinci tavanımız geldi. 2.17'de işlem görüyor. Sıkışmamız mevcuttu. Videoyu çektiğimiz nokta şurasıydı. Güzel bir sıkışmadan sonra 2.17. Allah'ın izniyle şu anda 67 milyon tavanda bekleyen var. 2.41 üstünde kalıcı olursa 3.15 şeklinde devam etme şansı yüksek. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Merak ettiğiniz hisseleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Borsa Bilgini orijinal TikTok hesabında takip alabilirsiniz. Videonun altındaki linkten ya da profil kısmındaki linkten de özel grubumuza ya da normal grubumuza katılıp günlük anlık bilgiler sahibi olabilirsiniz.